Evet arkadaşlar, yepyeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, video başlamadan önce lütfen video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın. Hatta oynamamı istediğiniz mobil oyunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemencecik başlatayım. Arkadaşlar hala takım ölüm maçı. Abicim ne olur bir tane bana kıyak geçiyor. Rekabetçiyi vurayım ya. Neyse. Seçtim. Takım ölüm maç. Arkadaşlar ben şimdi kendimi gelişmiş bir hissediyorum. Yani sanki 40 yıl bu oyunu oynamış gibiyim. 40 yıl mı? Daha üçüncü videom bu Standoff 2'den, neyse. Arkadaşlar bunları okumayacağım. Zaten boş şeyler yazıyor. Başladım. Abicim daha ben oyuna girmedim. Abicim bir durun, ben oyuna gireyim başlayın. Ben girmemişten oyuna tır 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 mermilerinizi harcıyorsunuz. Terörist oldum. Pompalı. Pompalı iyidir. Ana bizim takımdan. Ana abi. Ana polis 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 polis. Adam var, adam var. Abicim daha bir kill bile yapamadan. Neyse bu iyi. Hey teröristçiler, eller havada, eller havada. Ana. Bak şimdi çift silahım var. Şimdi bunları güzelce bir tarayacağım. Gel buraya. Polis amcacığım. Allah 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 Allah. Ana. Bir önceki videoda keltoş adama keltoş babanı koş diyordum ama kendim keltoş babana koş olmuşum. Ana neyse babama koşacağım. <laughs> Ana üstte adam var. Ana. Abicim. Abicim bunu söylediğime inanamıyorum. Ama ana bir kilo aldım. Ama abicim keşke polislerden olsaydım. Abicim adam ölmüş gibi kendisini hayalet gibi boyamışsınız. Sonra adamı canlandırıyorsunuz. O nasıl bir mantık?
Arkadaşlar canım yani ana yanında arkadaş var. Ana. Bak şimdi ben nasıl gerçek bir teröristçi olsaydım polis beni 3 saniye pişmaniye döndürürdü beni. Ana tamam. Mantık bu. Arkadaşlar canım 76 oldu. Öyle bir şey. Abicim bunlarda taramalı tüfekler var. Bize şimdi çıksınlar bakalım. Abicim beni korulmuşsun. İkimiz de keltoşuz. Aynı kaderi yaşıyoruz. Ana Allah. Abicim bunlar bizi sıkıştırıyor. Abicim sen birinden mi kaçıyorsun? Burada kim var? Ana polisler var. Ana kim vuruyor? Arkadaşlar yani bu oyunu hala çözememişim ben. Kimi vuruyor bu? Evet polis. Ana polis oradan da vurdu. Aa, sen benim takıma abicim anladım. Bu sokağa girince işimiz bitiyor. Yani ölüm sokağa girip bir yer burası. Anladınız mı? Ölüm takım ölüm maçında ölüm sokağı. Ana bu abicim bırakın ben size iyi boğuşmalar, birbirine yakalamalar. Ben bu boğaya bineceğim. Merhaba boğa. Abicim ben gel buraya, bu arkadaş çok kaşındı, gel. Tamam. Hadi bakalım. Abicim bir mermiyle vurulur mu ya? Abicim o kadar öldüm ki yani mermi manyağına döndürdüler beni. Abicim boş duvara ateş ediyorum. Polis polis. İşte bu. Bir tane headshot aldım. Ana. Abicim böyle her yerden vuruyorlarmış bize. He işte bu. Arkadaş abicim mermimi dolduruyorum. Hiç kusuruma bakma. Öldüm. Neyse hiç olmazsa kill aldım. Kaç kill vurmuşum? 4 kill. 4 kill'in de kıymetini bilmek lazım. Abicim bazen keltoş babanı koşuyorum. Bazen şapkalı bir adam kurye oluyorum. Bazen abicim bu nasıl bir... Abicim arkana kolluyorum, merak etme. Abicim kimi vuruyor? Hadi Allah Allah Allah. Abicim bu seka beni delirtecek.
Seka'yı ben mermi manyağına çevireceğim. Gel buraya. Ana Seka'yı vurdum. Yenildi. Puh sana. Ana. Abicim 41 ne ya? 41 kill ne? Neyse arkadaşlar. Alo kardeşim. Alo. Çıkış. Arkadaşlar yoruldum ya, Allah Allah. Abicim yani bu kadar mı insan insafsız olur ya? Tabancaya bakalım. Aç. Aç. Arkadaşlar kuşanıyorum. Hiçbiri gelmiyor. Şimdi ben delireceğim. Elledim. Tamam. Başka tür elle. Aferin sen. İki elleme de aynı elleme. Tamam şunu. Kuşan. Çıkar. Onu da kuşan. Kuşandım arkadaşlar. Tamam. Başlayalım bir maçta. Arkadaşlar şimdi abicim şu avı merak ediyorum ya. Kendi birbirimizi avlayacağız. <laughs> Neyse. Takım ölüm maçına ben odaklanıyorum arkadaşlar. Lakesi de. Lakesi de ne la? Abicim lakesi de ne? Neyse. Üstü okuyorum arkadaşlar. Kasalar. Abicim bak. Beni oyunun yapımcısının yanına çekme. Bak şimdiden uyarayım. Terörle mücadele olacağım. Ana terörist oldum yine. Ana bu sefer yine başka bir bahçe. Isınma. Isınıyorum arkadaşlar, ben ısınıyorum.
Abicim ısınma bitecek ben. Abicim biri de buraya gelsin. Tamam. Maç başladı. Şimdi gel bakalım. Burada biri yok. Hadi eğil. Hadi. Abicim boşa mermilerini sıkma, burada biri yok. Abicim beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin. Abicim korkuyorum ya, Allah Allah bu kadar. Abicim her yer kaynıyor sadece. Abicim ha oradaymış. He, bu abi ise arkanı kolluyor, merak etme. Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle güç takımlar çekilsin öyle al sana. Vay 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 kardeşime bak sen. Al sana. Hadi bakalım. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Adam hayalet olmuş. Allah Allah. Abicim sen ölmedin mi ya? Ana bıçak oldum. Abicim tabanca çekiyorum ben. At aranıyor. Oğlum bak şimdi ilanında başlarım şimdi ya. Allah Allah. Abicim tabanca iyidir. Yani her zaman taarruz tüfeği, maruz tüfeği. Siz bunları seviyorsunuz ama abicim tabancayı hiç denememişsiniz. Tabancayı küçüklüğünden ezikliyoruz. Bakın şimdi kaç kilo yapacağım. Allah, abicim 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 yanlış ettim, yanlış ettim. Au. Bakın bak bir tane insanı aldım. Arkadan arkalanmasaydım şimdi o bir tane kill almıştım. O orada adam var. Ana adamı arkaladım. Neyse Mirak beni çok vuruyor. O Mirak'a da göstereceğim şimdi. Mirak mıdır, Dirak mıdır? Burası merkez galiba. Buradan gidince her zaman karşıma biri... Abicim şunu vuraydın ya, Allah Allah. Gel buraya. Ben bunu vuramıyorum ama. Pazar var. Pazarlık yapalım. Abicim abicim süreyi dolma. Tamam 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 çıktım. Ana. Pazar gitti ya.
Abicim seçemedim ki. Vay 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 vay. Ana AK-47 seçmişim. Tamam. Bakın arkadaşlar, bıçağı nasıl insanları bıçaklıyor. Hadi bakalım. Ana düştüm. Neyse. Bak abicim, şimdi üzerindeki bütün paraları bana ana. Abi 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 büyüksün abi abi, ben kaçtım. Neyse abicim. Kendi takımımdakilere odaklanmak yerine terörle mücadeleye odaklanayım ben. Kim var orada? Abicim ben ölümüne zıpladım. Görüşmek üzere. O Allah Allah Allah. Şimdi insanları bıçaklayacağım. Hadi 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 Allah Allah. Aa, vallahi. Bıçakladım he. Hadi bakalım. Al sana. Abicim sen vurmasaydın. Ana vurdum. Neyse, hiç olmazsa bir kill yaptık. 6 kill yapmışım abicim. 51 tane bizim takım vurmuş. Hemencecik zıpla. Bu ne? O araba ışığı, neyse. Burada ne var? Neyse, ana düştü. Burada ana hiç kimse yok. He, aşağıda var, aşağıda. Kim vuruyor, kim vuruyor? Abicim abicim abi abi. Aa, vay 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 vay. Hadi hadi aa. Galibiyet. Çok iyi arkadaşlar. 61 tane. Hem de ben 6 kill vurmuşum, 5. Abicim yani ben 5.yim. Bana hiçbir şey vermeyecekler, neyse. Burada da mutluyum. Mutluyum. Şimdi abicim bunlar ne ya, neyse. Arkadaşlar çıktım. Ana nereye girdim? Neyse arkadaşlar, video bitirecektim ama kendi benim bir maça davet etti. Bakalım bu nasılmış. Abicim terörist olayım ya. Vallahi teröristliği sevmiyordum, şimdi sevdim.
Abicim bunlar benden önce oyuna başlamış. Evet. Abicim sen. Abicim bunu harcamak istemiyorum. Tabancayı al eline. Abicim bu hayale vuruyor galiba. Neyse bir yere vuruyor. Isınıyorum. Şimdi kimler var? Hazırlanıyorum. Maçın başlaması. Tamam, maç başladı. Ha, iki kişi. Neyse bir tane Türk bayraklı iki kişi. Ben de bıçağım. Bir kişi de rakip. Selamun aleyküm. Hadi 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 hadi. İşte bu. Bir kill. Ana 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 ana. Ana ben mi vurdum arkadaş mı? Arkadaş vurdu. Hadi bakalım tapanca. Ya da ben yumruk atayım ya. Yumruğumda. Neyse. Hedef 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 hedef. Abicim ben burada hemencecik tam 12'den. Şimdi. Sen bana tabanca mı çekiyorsun? Al kafana. Bir mermi. Mermimi değiştirdim. Tek katletme. Bir tane yapmışım. Abicim yerine de mermi diyorsun. Vay vay vay. Ne Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle Gucci takımlar çekilsin öyle. Abicim bak sakın diyorum ölme. Ben şimdi onunla abicim kimi vuruyor? Abicim ben ona o. Şimdi orada biri var. Çıkarsa sıkacağım. Abicim bana ne, ben sıkacağım onu. Abicim girilmiyor ki. Abicim kime vuruyor? <laughs> Adam rüyaya vuruyor. O arkamda var. Ana öldüm. Neyse.
Ana. Yine 12'den. Ana 99 tane mermi vurdu. Şimdi bu ne lan? Abicim kim delik deşik etmiş buraya? Havı malına zarar ve vereni ben başkana şikayet ederim. He, haberiniz olsun. Ha, kim var? Tarus tüfeği. Tarus tüfeği de değil. Ana. Hadi hadi. Allah. Allah belanı vermesin. He, orada saklanmak kolay tabii. Gelin bakalım. Ana burada neden bizim resmimizi çizmemişler? Al sana. Bizim resmimiz de olmalı. Evet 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 evet. Abicim saklan saklan. Ana ölmüş. Öldüm. Ama canım azdı. Bu da kabulümüz olsun. Hadi hadi hadi. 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 Abicim poponu temizliyor. Ne yapıyorsun belli. Allah. Abicim abicim. Arkadaşlar o lafım için herkesten özür dilerim. Ama ne yapayım insan yani öyle bir yapıyor ki ana yumruk kuşadı. Merhaba yumruk. Bak şimdi o yumruğunu keserim şimdi. Bak kimse yok değil mi? Hadi hadi. Hadi kafa. Ne ses geliyor lan? Allah abici abicim. Neyse bu polisler arkadaşlar özleyenler var mı? Yani ilk maçımda ya ikinci video standoff'umda ya da birinci video standoff'umda bunlar vardı. Vay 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 arkamdan arkamdan arkalıyor. Bak şimdi ben onu önleyeceğim. Önlemek şey yap bak ya al abicim bak yenilme. Bak yenilme. Bak yenilsen galibiyet. Abicim kazanan arkadaşlar zaten iki kişi kaldı vardı galiba iki takımda da. Ben ikinci oldum. Neyse. Arkadaşlar bu sefer çıkış yap. Tamam eminim. Videoyu da bırakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Daha sonra. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer daha fazla Standoff 2 videosu çekmek, videosu gelmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.